Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış hikaye anlatacağım. İyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Üniversitenin ikinci yılı. Ailemle aram bozuk, yurtlar dolu, param yok. Sadece başımı sokacak bir yer arıyordum. Bir internet sitesinde, sessiz ve sade bir evde tek kişilik oda, fatura dahil, ilanını gördüm. Fotoğraflar mükemmeldi. Fiyatı ise neredeyse yarı yarıya. Bu kadar ucuzsa kesin bir gariplik vardır, dedim. Ama gidecek başka yerim yoktu. Cesaretimi toplayıp aradım. Ertesi gün, elimde sırt çantamla kapısına gittim. Kapıyı açan adam beklediğimden gençti. En fazla 40'larında. Tertemiz giyimli, hafif sakallı, kendine güvenli bir hali vardı. Gülümsedi. Sen Demet olmalısın. Odamız hala boş. Odamız mı? Evi gezdirdi. Her şey çok düzgündü. Odam geniş, ferah, penceresi bile vardı. Ama evde başka bir şey vardı. Gözleri üzerimdeydi. Bir şeyler ölçüyordu sanki beni. Giysimi, tavrımı, bakışımı. Evde başka kimse yok mu, dedim. Hayır, dedi. Sadece ben. Ama sessiz biriyim. Sana karışmam. Ama karıştı. İlk gece banyodan çıktığımda üstümde havluyla mutfağa geçtim. Oradaydı. Göz göze geldik. Kaşlarını kaldırmadan sadece şunu dedi, güzel tenin var. Kendine güvenin hoşuma gitti. Utandım. Kızardım. Ama içimden garip bir şey geçti. Korkmadım. Hoşuma bile gitti sanki, ertesi gün dersim yoktu. Salonda oturmuş, kitabımı okuyordum. Yanıma geldi. Kahve ister misin, dedi. İstedim. Getirdi. Fincanı uzatırken eli elime değdi. Göz göze geldik yine. Ama bu kez daha uzun. Burada kalmak senin için sadece barınma olabilir, dedi. Ama benim için daha fazlası olabilir mi, bunu bilmek isterim. Donup kaldım. Ama karşı koymadım. Çünkü içimdeki ses hayır demiyordu. Gece boyunca düşündüm. Bu evde artık sadece kalmayacaktım. Bu adam beni seçmişti. Bir hafta sonra kiradan hiç bahsetmedi. Ben de sormadım. Zaten artık evin kadını gibi hissetmeye başlamıştım. Sabah kahvaltısını birlikte yapıyor, akşam aynı koltukta dizi izliyorduk.
O ise her geçen gün biraz daha beni sarıyordu. Gözleriyle, sesiyle, varlığıyla. O gece koltuğa oturduğumda yanıma geldi. "Yalnız mısın?" dedi. "Sence?" dedim. Cevap vermedi. Elini dizime koydu. Ve ilk kez beni öptü. Hafif ama kararlı bir öpücüktü. Ve sonra beni kucağına aldı. Ben artık o evin kiracısı değildim. O evin neden bu kadar ucuz olduğunu yeni anlıyordum. Her gece aynı odada kalmaya başladım. Artık kendi odam sadece dekor gibiydi. Kıyafetlerimi onun odasına taşıdım. O ise bana şunları fısıldıyordu: bu ev senin. Bu yatak senin. Ama en çok, ben seninim. Tutkulu geceler, fısıltılı sabahlar. Ama içimde bir korku büyüyordu. Ben neydim onun için? Sadece bir ten mi? Yoksa daha fazlası mı? Bir sabah onun telefonuna bir mesaj geldi. O kıza fazla kaptırma kendini. Daha önceki gibi olmasın. Dona kaldım, o akşam onu sorguladım. Daha önce de mi böyle kızlar kiraladın, dedim. Yüzü düştü. Hayır, sadece bir kez. Ama bu, o değil. Sen, başkasın. Ama o anda hissettim. Benim gibi başka biri daha olmuştu. Belki aynı cümleleri ona da söylemişti. Ama ben o evde kalmaya devam ettim. Çünkü aramızdaki şey, sadece kiralık bir oda değil, kiralanamayan bir arzuydu. O sabah kapı çaldı. Kapının önünde genç, sarışın, dikkat çekici bir kız duruyordu. "Merhaba, Taner burada mı?" dedi. O an içimden bir şey koptu. Ona Taner diyen bir geçmiş vardı demek ki. Taner kapıya geldiğinde kısa bir an durakladı. "Esra, sen hala buradasın demek." Esra. İlk göz ağrısı mıydı? Eski sevgilisi miydi? Bilmiyordum ama gözleri hala doluydu ona bakarken. "Senin yerin başka," demişti bana. Ama ben o an, başka biri gibi hissettim. O gece Taner dışarı çıktı. "İş var," dedi. Ama sabaha kadar dönmedi. Telefonu da kapalıydı. Ben o evde, onun yatağında, tek başıma kaldım. Saat sabah 6:00 olduğunda, içimdeki kırılma noktası çatladı. Ben onun neyi oluyorum? Sevgilisi mi? Kiracısı mı? Yoksa kiralık duygularla oynayan bir oyuncu mu? Dönünce hiçbir şey sormadım. Ama içimden bir şey eksilmişti. Evde temizlik yaparken, oturma odasındaki büyük çerçeveli bir tablo yerinden oynadı.
Arkasında bir zarf vardı. Merakla açtım. İçinde eski fotoğraflar ve bir mektup. O kız benden sonra intihar etti Taner. Sen hiçbir kadına huzur getiremeyeceksin. Kalbim yerinden çıkacaktı. Eski kiracısıydı bu. Gerçekten böyle bir şey yaşandıysa, ben şu an onun geçmişinin mezarında yaşıyordum. Taner'e hiçbir şey söylemedim. Ama o gece onun yanında uyumadım. Artık her gece uyurken içimde bir fısıltı vardı. Git. Burada güvenli değilsin. Ama gitmiyordum. Çünkü bedenim hala onu özlüyordu. Tenimdeki dokunuşlarını, boynuma düşen nefesini. Unutamıyordum. Ama her sabah, gözlerimde aynı soru, bu ev benim evim mi, yoksa başkasının mezarı mı? O gece Taner yanıma geldi. Gideceğini biliyorum. Ama gitmeden önce şunu bil, sana yalan söylemedim. Seni gerçekten sevdim. Ağladı. İlk kez. Ama ben onu izlerken artık bir kadın gibi değil, bir hayal kırıklığı gibi bakıyordum ona. Sen beni sevmedin Taner. Beni yaşadığın evin boşluğuna yerleştirdin. Bir mobilya gibi. Sabah valizimi aldım. Çıkarken ona bakmadım bile. Arkama dönmeden o kapıyı çektim. Bir oda aramıştım. Bir adam buldum. Ama en sonunda kendimi buldum. Bu bir aşk değil, bir uyanıştı. Kiralanan bedenimin artık satılamayan bir ruhu vardı. Ve o ruh artık özgürdü. Bugün o evden ayrılalı tam 3 ay oldu. Şu an başka bir şehirdeyim. Küçük bir öğrenci evindeyim. Odanın camından güneş vuruyor, fincanımda soğuyan çay. Ve önümde bu defter. O evde geçen her anımı, her gecemi, her dokunuşu, her kırılmayı yazıyorum şimdi. Yazdıkça şunu fark ettim. Ben o eve kalacak bir oda bulmak için gitmemişim. O ev, aslında kendime ait olmadığım her şeyi temsil ediyormuş. O adam, içimdeki eksik tarafın suretiymiş. Onun dokunuşunda sıcaklık vardı evet. Ama bir kadını sevmekle, bir kadını sahiplenmek arasındaki o ince çizgiyi hiç anlamamış. Ben sadece yatağını değil, duygularını da paylaştım onunla. Ama en çok da kendimi kaybettim. Şimdi kendimi yeniden topluyorum. Her harfte biraz daha özgürüm. Her cümlede biraz daha kadınım. Ve bu hikayeyi buraya yazarken biliyorum ki ben artık kiralık bir oda değil, kendime ait bir evim. Ve bu evin kapısını artık sadece ben açarım.